Baştan tabii. Evet sayın seyirciler, Anadolu'nun Sesi programımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere İç Anadolu bölgesinden Göçme Köyü'nden bir aileyle tanıştırmak istiyorum. Alkışlarınıza Remzi Damdan Düşen ve eşi Dürdane Damdan Düşen. Bize mail olarak attığınız soruları biz bir liste haline getirdik. Can Can listeye getirir misin? Can Can çok çekiniyor. Bir moral alkış alabilir miyim sizden? Evet, sorularımıza başlayalım. Remzi Bey, eşinizle nerede tanıştınız?
Özelime girmesek, özelime girme. Bak, bir daha söylemeyeceğim, benim özelime girme. Tamam mı? Tamam mı?
Peki siz nasıl isterseniz?
Kız!
Peki siz nasıl isterseniz? O zaman e, öteki sorumuza geçelim. Dürdane Hanım, hangi parfüm kullanıyorsunuz?
Şimdi ben bir ahıra giderim, e bir de çıkarım, e mis gibi de kokarım. Yani gel.
Peki, e, çok komik soyadınız var, Damdan Düşen. Bununla gibi bir hikayesi var mı?
Ben sana özelime girme demedim mi? Ben sana özelime girme demedim mi? Dedim. Neyse madem ilginç geliyor, ben sana anlatayım kısacası. Efendim şöyle olmuş. Benim dedemin dedesi, kız tutsana mikrofonu. Benim dedemin dedesinin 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 Kız sen elin hamuruyla karışmasan pişmiş ya.
Amcasının oğlu.
Dedesinin dedesinin dedesi neyse efendim. Yani kısacası benim büyük, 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 büyük dedem. Efendim damın altında oturuyormuş. Damın üstünde bir kedi varmış. Ya ne biçim kediymiş o ya. Dedem kediyi almak için dama çıkmış. Fakat kedi dedemden önce damdan atlamış. Benim dedem <laughs> dedem damdan düşmüş, düşmüş dedem damdan. Efendim, dur konuşuyor. E ben o dedemi damdan düştürdüren ağamıza buradan sesleniyorum. Sendeki ne biçim bir kalp, bir, bir...
Yeter yeter, teşekkür ediyorum. Öbür sorumuza geçiyoruz. Dürdane Hanım, hangi makyaj malzemelerini kullanıyorsunuz?
Benim bu kocam var ya, bir sağ gözüme vuruyor, bir sol gözüme vuruyor. E bu da bana yeter. E bunu haftada iki kez yapınca e nasıl yetmesin gari?
Peki sorumuza devam ediyoruz. E, kaç tane çocuğunuz var ve isimleri ne? Kim cevap vermek istiyor?
Ben, ben, ben. Şimdi Bizim dokuz tane çocuğumuz var. Ee, ilkinin adını İlk Doğan koyduk unutmayalım diye. Bir de sonuncunu da Son Doğan koyduk. E, ortancıyı da mecbur Nihat Doğan koyduk da yani so gerisini sorma, ben sana sonra söylerim.
Peki bu krizde o kadar çocuğu neye güvenerek dünyaya getirdiniz?
Sorduğunuz soruya bakar mısınız önce bir? Terbiyesiz. Sorduğu soru için önce bir alkış alalım hanımefendiden. Rica ederim, rica ederim. Teşekkür ederim. Önce terbiyesiz.
Peki sorularımız bu kadardı. Remzi Bey, istediğiniz bir sanatçı var mı acaba?
Olmaz olur mu? Cezaevim burada mı? Fark var. Fark var.
Onun bir randevusu vardı.
Hmm, kısacası gelmiyor desen olmuyor muydu?
Peki Dürdane Hanım, sizin istediğiniz birisi var mı?
E kimi isteyeceğim? Yıldız ablacığımı isteyeceğim ben.
Peki o zaman Dürdane Hanım'ın istediği olsun. Alkışlarınıza Yıldız Tilbe geliyor. Peki Yıldız Hanım, size de bir sorum olacaktı. Bu aile hakkınızda ne düşünüyorsunuz?
Evet, öncelikle beni bu programa davet ettiğiniz için çok sevinirim, gerçekten teşekkür ederim. Bu aile için söyleyeceklerim yok. Yalnız çok üzüldüm. Bu hanımı böyle hale getiren yaz- beye yazıklar olsun gerçekten.
Sağ oldu, sağ oldu.
Benim, ben şimdi bu kadın hakkında düşündüklerimi ben de dile getirmek istiyorum. Ben, ay yoruldum. Ee, Yıldız Hanım'ı, yani Yıldız Hanım sizi şahsen hiç sevmem. Bir dakika durur musun? Hayır.
Gerçekten ben sizi sevdim.
Sorduk mu? Sor, sorduk mu?
Susar mısınız lütfen?
Ya sen susar mısın lütfen?
Gerçekten daha tahammül edemiyorum, ben gidiyorum. Programı terk ediyorum.
Mikrofonu bana ver. Yürü anca gidersin. Herkese baksana ya. İnsanların sinirlerini bozup gidiyor ya. Görüyor musun? Biliyordum kız. Ben biliyordum zaten senin doğru dürüst bir grup getirmeyeceğini.
Beyefendi.
Hey sus! Konuşma. Biliyordum ben senin doğru dürüst bir grup getirmeyeceğini. Ondan ben efendim e, sizleri hayal kırıklığına bırakmak istediğimi istemediğim için tedbirimi aldım, kendi grubumu getirdim. Efendim izniniz olursa çok teşekkür ederim izin verdiğiniz için sus. He, e, grubumdaki e, arkadaşlarımı çağırmak istiyorum. Süleyman, Necati, Sa Şemsettin. Gelin lan.
Evet sayın seyirciler, programın sonuna geldik. Seneye görüşmek üzere. İyi günler.